2-3 saatten fazla çocuklarla beraber içeride rehin aldılar. Personelin hatasından dolayı bekletiyorlar. Şimdi çekim yapmak istemiyorum. Çekim yaptığımı net görmesinler. Şekkolar şu binada şu anda içeride mahsur kaldılar. Bakın polis de burada. Polis çağırdılar. Neymiş? Bunlar hani otomatik ödeme olur ya. Gidersin kendin ürününü okutursun. Paranı öder çıkarsın. Personel bile yardımcı oldu. Kartını okuttu. Fiş çıkmamış. O da tamam ödendi deyip arkasını dönüp ürünleri alıp çıktı. Kapıda fiş istediler. Fiş olmadığını görünce hırsızlıkla itham ettiler. Şu anda polis de içeride. Bakın buyurun. Polis çıkıyor şu anda. Polis de içeride. Rehin aldılar. Bildiğiniz rehin aldılar şu anda onları. Dışarı çıkmalarına izin vermiyorlar. Kamera kayıtlarını izleyeceklermiş. Hırsızlar mı değiller mi diye. Şu rezil mağazada iki tane çocuk içeride, iki tane çocuk dışarıda. Aç. İçerideki çocuklar uykusuz. Saatlerdir yemek yemiyorlar. Kamera görüntülerini izlemek için bile 3 saattir bekletiyorlar.